İslam hukuku profesörü. İslam hukukuna göre bir yer iki türlü fethedilir. Birisi anveten fetih, yani savaş yoluyla, diğeri barış yoluyla. Eğer Molla Hüsrev'in Dürer ve Gurer'ine göre eğer siz bir yeri savaş yoluyla fethettiyseniz o zaman şöyle bir imkan vardır.
Sulhen.
Birinci imkan, İslam Devlet Başkanı bütün kilise ve havraları yıkabilir. Bu çok önemli bir nokta.
Yani hukukun kendisine tanıdığı.
Savaş hukuku bu. Yani bu barış hukuku değil bu. Barış sırasında değil, savaş sırasında. Ve hepsini camiye de çevirebilir. Fatih Sultan Mehmet ilginçtir. İlk 3 günde 10'a yakın havra ve kiliseyi İslam hukukunun, devletler hususi umumi hukukunun bu kuralından hareketle Ayasofya bunlardan birincisidir, camiye çevirmiştir. Ve bunu bilen hahamlar ve papazlar biliyorsunuz bir hafta sonra Fatih'i ziyaret etmişlerdir. Aynı günler. Bir hafta değil, belki 3 gün içinde. Elimizde delil yok.
Evet.
Gelmişler demişlerdir ki ne olur? Biz İslam hukukunu biliyoruz. Şu anda siz isteseniz bütün kilise ve haham şeyleri, havraları çevirirsiniz. Ama yine sizin hukukunuza göre isterse devlet başkanı barış yoluyla fethedilmiş gibi muamele edebilir.
Ha.
Bu konu Semavi Eyice hocam dedi ya fetihten sonra çok ilginçtir. Hemen Ebu Suud zamanında tartışma konusu olmuş.
Yani Kanuni devri.
Kanuni devri 239. sayfa. Çok ilginç bir belge. Diyorlar ki 203. sayfada acaba Fatih Sultan Hazretleri İstanbul'u barış yoluyla mı savaş yoluyla mı fethetti? Burası çok ilginç.
Evet.
Yani işte orada belge o. Ebu Suud'un fetvası bu. Diyor ki Fatih Sultan Mehmet 110 yaşında iki tane ihtiyar geldi diyor.
Ha, şimdi o çok ilginç.
Burası çok enteresan bu.
Biz İstanbul'da çok yaşlı demek ki 1400'lü yıllarda yaşamış olan.
Tabii 1453. Bu da 1553.
Evet.
Yani demek ki hemen önce, demek 10 yaşlarında yani iki tane yaşlı getirildi diyor.
Fetih'ten hemen önce doğmuş, çocukluklarında Fetih'i idrak etmiş olan
O yaşlılara soruldu ve dediler ki diyor evet İstanbul savaş yoluyla fethedilmiştir ve ama barış yoluyla fethedilmiş gibi muamele görmüştür demişler.
şurası. Ha.
Çok ilginçtir.
Ki tanık getirilmiş.
Bura önemli.
Çok, çok enteresan.
<laughs> Yani fetvada da tanık getiriliyor. 233'ü açın. Burada çok enteresandır. Bu 233'te ise 233.
Evet.
1, 200 sayfa, 2 sayfa önce 200 sayfa. 233'te ise çok ilginç.
Bu fotoğraf var.
Sağ tarafta Meşhur Bosna rühbanlarına verilen fermanın aslı olan ve 800, bakın zikrediyorum, 57'de İstanbul'un fetih günü, fetih ayı yılı, aynı yıl.
Aynı yıl.
Orada Galata'dan gelen papazlar ve papazlara ve hahamlara Fatih'in verdiği hak ve hürriyetler beyannamesidir.
Cenevizli papazlar, evet.
O sulh yoluyla alınmış gibi muamelenin delilidir.
Şeyin, özellikle Galata bölgesinin.
Yani İstanbul'un o 3 gün dışında, sırf Galata bölgesi değil. Ve ilginçtir, sağ tarafta ise dikkat ederseniz, yani o zaman şu anda devam edip etmediğini bilmiyorum.
Patriğin,
Bana müsaade etmediler gidip gezmeye.
evet.
Fener Rum Patrikhanesi'nde mozaikle çizilmiş Fatih Sultan Mehmet'in başpiskoposa o fermanı teslim ederken ki bir şeklidir.
Evet.
Ve bu fermanın orijinali Rumca kaleme alınmıştır. Ve ne acıdır ki Osmanlıcası tek nüsha halinde şu anda Paris Bibliotek Nasyonel'dedir.
Evet. Hı hı.
İkinci bir nokta, teşekkür ediyorum. Yani bu çok önemli.
Rica ederim.
İkinci bir nokta, o da çok önemli. Mustafa kardeşim, Fatih Sultan Mehmet'in Ayasofya ile alakalı vakfiyesinin ayrıntıları sadece 66,5 metrelik vakfiyesinde ve Cumhuriyet dönemindeki o meşhur tapu senedinde değil.
Hı hı.
Asıl o vakıfların tamamının ayrıntılarını ifade eden ve bu vakıfların teker teker tarifini ve isimlerini tümüyle gelirlerini anlatan vakıf defteri İstanbul Belediye Kütüphanesi'nde 500 varak halinde durmaktadır. Ve Fatih zamanında kaleme alınmıştır.
Hı hı hı.
Biz bazı sayfaları aldık ama keşke o defterin orijinalini de getirseydim. Yani bunu da asıl tapu odur. Teker teker sınırlarıyla hangi maksatla kullanılmış. Yani bir nevi her şeyiyle üst kat mı, alt kat mı, iş yeri mi, fabrika mı, imalathane mi, otel mi, işte bilmem ne mi, aşhane mi?
Komşu arazide kim oturuyor falan, böyle ayrıntılı. Adeta onu önünüze alıp bir